Var. Boy uzatma ile ilgili. Diyor ki Çiğdem Hanım, merhaba hocama bir sorum olacaktı. Boy uzatma çayı var mıdır? 19 yaşındayım. Bana faydası ne olur ve kaç santim uzarım diye. Genelde hani kız öğrenciler olunca, genç kızlar olunca hemen topuklu ayakkabı tavsiye edilirdi ama 5 santimden fazlası da vücuda ve ayaklara çok büyük zarar. Bir de kalıcı bir çözüm istemesi de gayet normal.
Hı.
Mümkün müdür 19 yaşından sonra uzatma?
Şimdi şöyle, boyu uzatma, evet gerçekten mümkün mü? Evet mümkün. Bunun için ben balıkların siyah etini öneriyorum. Kefal, torik, uskumru, palamut, işte bu balıkların sırt kısmında kuyruğa doğru siyah etleri bulunur. Bu siyah eti haftada 200-250 gramlık bu balıkların siyah etini 3 kez tüketecekler. Izgarasını yapabilirler, buğulamasını yapabilirler ama mutlak surette o siyah eti tüketecekler. 12 yaşın üzerindeyseler beraberinde destekleyici olarak çay da içmeleri, bitkisel çayı var bunun. Şimdi şeyi söyleyeyim, çok bizde yani 19 yaşında üniversitede ya uzamaz artık, hele hele puberteyi uzun zaman geride bırakmışsa, yani ilk reglisini görmüş, işte hekime gitmişler, işte parmakların röntgen filmi çekilmiş, epifizler kapanmış, evelallah yani başarı oranı burada yüksek, hem o balıkları tüketecek, mens görünmüşse ama görmemiş ise yaşı 7, 8, 9, 10, 11, 12 daha adet görmemiş genç kızlarda, çocuklarda baktık ki aile fark eder, akranları yani çağdaşları arasında biraz boyları kısaysa sadece sadece bu balıkların siyah etini tüketmeleri o aradaki boy farkını hızlı bir şekilde kapatmalarında büyük bir yardımcı olacaktır.
Evet, bu da genel bir kanıyı yıktı değil mi? Belli bir yaştan sonra boy uzamaz kazısını bu şekilde yıkmış oluyoruz.
Ben bu kürü ilk önerdiğimde şeydi, özellikle hekim çocukları, onlar şey yaptılar.